Sevgili arkadaşlar, Fiziğin İddialı kanalı Özgür Fizikçi'den hepinize merhabalar. Bugün sizlere kanalımla ilgili kısa bir tanıtım sunacağım. YouTube'a tıkladığınızda birçok fizik kanalı, birçok ders kanalı var. Hemen aklımıza şu soru geliyor. Niçin Özgür Fizikçi'yi takip etmeliyim? Bu noktada arkadaşlar ilk söylemem gereken şeyin şu olduğuna inanıyorum. Herhangi bir konu anlatım veya soru çözüm videosuna tıklayın. Bu sorunun cevabını kendiniz çok rahat göreceksiniz. Akıcı, anlaşılır, öğrencinin ihtiyaçlarına uygun, ÖSYM çizgisine paralel, çok net ve güzel bir anlatım bulacaksınız. Bunun dışında arkadaşlar kanalda her ders kanalında olduğu gibi TYT soru çözümleri, AYT soru çözümleri, AYT konu anlatımları, TYT konu anlatımları, 12. sınıflara özel konu anlatımları, 11. sınıflara ve 12. sınıflara ve 10. sınıflara özel, yani tüm sınıflara özel konu anlatım ve soru çözüm videoları göreceksiniz. Bunlar zaten klasik şeyler ama acaba Özgür Fizikçi'de kaliteli ve güzel anlatımın dışında başka neler bulacaksınız? Arkadaşlar kanalımızda bir soru çok bilgi kısmını bulacaksınız. Bir soru çok bilginin mantığı şu. ÖSYM soru sayısını azalttıktan sonra sormaya başladığı sorularda arkadaşlar bir soru içerisinde birçok bilgiyi içeren sorular sormaya başladı. Bu yüzden Özgür Fizikçi olarak ortalama 5 ile 7 dakika arasında hemen hemen her gün bir öğrencinin fizikten kaliteli bir soru görmesi, bu sorunun çözümünü birçok konu üzerinden denge, tork, ağırlık merkezi, basit makineler ve diğer konularla beraber kontrol etmesini sağlayan bir kısım. Bir soru çok bilgi, günlük fizik ihtiyacınızı karşılamak, sizi sıkmadan 5 ile 7 dakika arasında soru çözümü yaparak çok kaliteli sorularla konu tekrarı yapmanızı sağlayan bir kısımdır. Bunun dışında Özgür Fizikçi'yi diğer kanallardan ayıran başka ne var? Sevgili arkadaşlar, fizik soru çözümleri için pratik metotlarımız var. Yine bu videoların kimisi arkadaşlar 1 dakika, kimisi 5-6 dakika şeklinde ve bu videoların amacı bazı konularda size kodlamalı anlatım yapmak ve bazı konular üzerinden arkadaşlar size hatırlatma yaparak spesifik çözüm metotları sunmak. Yani bu kısımda arkadaşlar fizikle ilgili pratik soru çözümleri bulacak ve bu konularda karşınıza çıkan soruları diğer öğrencilerden farklı bir şekilde çözebileceksiniz.
Bir başka Özgür Fizikçiyi diğer kanallardan ayıran özellik iddialı öğrenciler için zor soru çözümleri. Aman dikkat sevgili arkadaşlar, burayı biraz daha hocam ben fizikte manyağım, full artı full yapmak istiyorum, hiçbir şekilde soru kaçırmak istemiyorum diyen arkadaşlar için açtık. Bu kısmın özelliği belki 5-6 kitabı çözseniz burada bulacağınız soruları ancak 5-6 kitaptan bulabileceğiniz kaliteli sorular ve mutlaka burayı full yapmak istiyorum diyen arkadaşların çözmesini ısrarla tavsiye ediyoruz. Peki başka ne var Özgür Fizikçi'de? Arkadaşlar yeni müfredata uygun TYT denemelerimiz var. Peki bunun dışında başka ne var? Arkadaşlar yeni müfredata uygun AYT denemelerimiz var. Peki bunun dışında ne var arkadaşlar? Yine soru üzerinden ÖSYM tarzı AYT tekrar videolarımız var. Bu videoların içerisinde arkadaşlar hemen hemen her konudan değişik soru tiplerinden bir araya gelen sorular var ve bu soruları çözdüğünüzde AYT konularını tekrar etmiş olacaksınız. Ve son olarak Özgür Fizikçiyi diğer kanallardan ayıran rehberlik kısmı var. Bu rehberlik kısmında da arkadaşlar YKS öncesi son tüyolar ve son bir hafta tavsiyeleri, YKS öncesi son dönem planlaması, sınav anı stratejileri gibi değişik sunumlar bulacaksınız. İşte Özgür Fizikçiyi diğer kanallardan ayıran özellikler bunlar ve sizlerin burada olması. Hepinize başarılar. Allah tuttuğunuzu net yapsın.